Cumhur İttifakı'nın ruhuna göre Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak hareket ediyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, Edirne'de yaptıkları çalışmaları değerlendirerek Cumhur İttifakı'nın ruhuna göre hareket ettiklerini söyledi. Tercan, 2020 yılının genel olarak iyi bir yıl olmadığını söyleyerek adeta ızdırap yılı oldu dedi.
2020 yılı hem Edirne'miz için hem de Türkiye genelinde iyi geçmediği bir gerçek. İnşallah 2021 yılı Edirne'miz için, Türkiye için hayırlı, uğurlu, güzel günler getirir. Bu düşüncedeyiz. Duamız bu yöndedir. Çünkü gerçekten 2000 yılı ızdırap yılı oldu, sıkıntı yılı oldu. Bunu hem Edirne halkımız hem de Türk milleti yaşadı, gördü. İnşallah 2021 yılı Edirne'mize, Türk milletine hayırlı uğurlu günler getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Su konusuna gelince, evet, bu hem Edirne'miz için hem de Türkiye genelinde su sıkıntısı ciddi manada baş göstermiş bulunmaktadır. Belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi 2 ay, 3 ay gibi bir suyumuzun olduğunu ifade etti. Ben burada Edirne halkımıza Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak diyorum ki suyu tasarruflu kullanalım, suyu hor kullanmayalım. Çünkü su olmadı mı hayat olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çalışmalarına geldiği zaman şu anda Milliyetçi Hareket Partisi il teşkilatımız ve ilçe teşkilatlarımızla birlikte güzel bir çalışma içerisindeyiz. Esnafımızı geziyoruz. Esnafımızın sıkıntılarını, dertlerini dinliyoruz. Onların dertlerine çare bulmak için mücadele ediyoruz. Onların sıkıntılarını, dertlerini ilgililere iletiyoruz. Bu bizim tabii ki asli görevimizdir. Biz burada politika yapıyor isek esnafımızın, çiftçimizin, köylümüzün sesine kulak vermemiz lazım.
Son günlerde esnaf ziyaretleri yaptıklarını söyleyen Tercan, çalışmalarında Cumhur İttifakı'nın ruhuna göre hareket ettiklerini belirtti.
Esnaf ziyaretlerimizi yaptığımız zaman esnaflarımızın en büyük sıkıntısı tabii ki vergisini ödeyemediğini söylüyorlar. İşte kirasını ödeyemediğini söylüyorlar. İşçisinin maaşını ödeyemediğini, sigortasını ödeyemediğini söylüyorlar. Bir de en büyük istekleri kiraların dondurulmasını istiyorlar. Biz de bunların isteklerini Yukarılara, ilgililere iletiyoruz. İnşallah onların arzuları, istekleri doğrultusunda bir netice çıkar, esnafımız da rahat bir nefes almış olur. Cumhur İttifakı'nın ruhuna göre Milliyetçi Hareket Partisi il teşkilatı olarak hareket ediyoruz. İlçe teşkilatlarımız da bu şekilde hareket ediyor. Çünkü saygıdeğer Genel Başkanımız Cumhur İttifakı konusunda büyük bir hassasiyeti var. Biz de saygıdeğer Genel Başkanımızın bu hassasiyetine kulak veriyoruz, önem veriyoruz. Genel Başkanımızın direktifleri doğrultusunda da Cumhur İttifakı konusunda hareket ediyoruz.